Merhaba arkadaşlar. Bir derste daha yine birlikteyiz. Bugün Galata, Galata Kulesi'ni çizelim istedim. Ee, arkadaşlardan da istek geldi. Yorumlar bölümünden daha bana özel ulaşan arkadaşlardan Galata Kulesi'ni çizelim istedim. Galata Kulesi genel olarak inceledim ben. Ee, parçalara bölersek daha kolay çizeceğimizi düşündüğüm için şöyle bir şey belirledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça. yedi parçada esas Galata Kulesi'nin üst kısmı o bitiyor. yedinci bölümden sonra o gövde denilen aşağıya doğru inen sütun kısmı kalıyor. Biz esas bu yedi parçada Galata Kulesi'ni çizersek geri kısmında zaten çok fazla bir şey yok. Onları daha rahat çizeceğiz. Şimdi bu ölçüleri nasıl belirleyeceğiz? Cetvelle de yapabilirsiniz, bir kalemle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak bir ölçü belirleyin kendinize. Bu en üst e, uçtaki e, sivri olan kısmı. Ben şu kadar belirledim. Siz bu kadar da belirleyin. Kağıdınıza göre değişir bu ölçü. Mesela büyük otuz beşe elli bir kağıt kullanıyorsak böyle bir ölçü de alabilirsiniz uç kısmını. Ona göre yapacağımız için siz kendinize göre, benim kağıdıma göre ölçüm şuydu. Bu şekilde bir, iki, üç, dört diye böldüm. yediye kadar böldüm ben aynı ölçüyü. Getirdim buraya kadar. Başlayalım şöyle yavaş yavaş. Şuradan bir orta çizelim yine. Kulemizin orta kısmı. Simetriye yakın yakalayabilmek için. Bu ölçüyü, kullanmış olduğumuz ölçüyü her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Normalde o fotoğraftan ben yaptım ben bunu. Fotoğrafa bakarak mesela şu ölçüyü ben bunu dik karşıdan tuttuğumda buydu. Yan tarafında, yani şu uçlarını nasıl belirleyeceğim diye ölçtüğümde şu bir ölçüm benim şu ortadan buraya da bir ölçüm oldu. Burası da bir ölçü oldu. Yani şuradaki bir ölçüm benim, şuradaki ölçüm yan tuttuğumda şuralarda oldu onlarda. Yaklaşık burasıydı. Şimdi uçlarını birleştirelim buranın. Şurada sivri bir uç kısmı var. Şu bölüme kadar çıkıyor yaklaşık. Şöyle yapalım. Hafif tabi aşağıdan çekildiği için mecburen fotoğrafta bu kadraj olarak şurası yuvarlak, hafif yuvarlak gelecektir. Bu aşağıya doğru indikçe düzelecektir arkadaşlar. Göz hizasına doğru indikçe. Hı. Yaklaşık şuralardan bitmesi gerekiyor. Şu gibi olacak.
Şu bir ölçüm daha. Beşinci ölçümün, yani bir, iki, üç, dört geldik. Beşinci ölçümün bittiği yerde bir bölümü daha bitiyor Galata Kulesi'nin. Altıncı bölümün sonunda da şu bölümde de bunlar yine buradan geliyor. Şurada çıkıntı var arkadaşlar. Şöyle bir çıkıntısı var. Böyle çıkıntı oluşturuyor. Şurada yine birleşiyor. Şu yine buradan düz olarak iniyor. Düz inmiyor aslında. Sütunlar var ama şöyle düz olarak biz bir planlayalım, indirelim. Yedinci bölümde de bitiyor arkadaşlar. Şurada yine aynı şuradaki yapmış olduğumuz gibi şöyle girinti çıkıntıları var. Galata Kulesi'miz bu devam ediyor yine. Esas o gövde dediğim kısım. Galata Kulesi'nin genel görüntüsü bu. Şimdi detaylara girmeyince tabii hiçbir şey anlaşılmıyor. Mutlaka detaya girmemiz gerekiyor. Detaylarında neler var onlara bakalım şimdi. Şurada dik çizgiler var. Yukarıya doğru uçta birleşen dik çizgiler var. Bunları çizelim ilk önce. Düz çizgi çizmenin ne kadar önemli olduğunu her çizimimizde fark ediyorsunuzdur arkadaşlar. Yani düz çizgi mutlaka çalışmak gerekiyor. Sürekli elimizi bir şeyler yapmak gerekiyor. Çalışmadığımız zaman resim elimiz duruyor. Evet. Burayı da bitirmiş olduk. Tabii bunların daha detaylarına gireceğiz. Şurada pencereler falan var. Genel ben taslak olarak yaptım. Şu bölümde de arkadaşlar bir çıkıntı var. Şöyle geldikten sonra şurada bir çıkıntı oluşturuyor. Zaten bu detayları yapmazsak bir şeye benzemiyor arkadaşlar resim. Mutlaka detayların girilmesi lazım. Detayların yapılması lazım ki resimselleşsin, resim olsun. Yoksa ki bıçakla veya makasla kesilmiş kontur çizgilerle resim yapılmaz. Daha önceki çalışmalarımızı hep böyle yaptık ama biz sadece objeleri belirleyebilmek için yaptık. Işık, gölge bundan sonra gireceğiz artık. Şuralarda girişler var arkadaşlar. Şöyle yerlerini ben şöyle taslak olarak belirleyeyim. Ara mesafelerine dikkat etmeye çalışın.
Şöyle bir hemen yüksekliğini de hemen hemen hizalayalım ki şöyle hepsininki eşit olsun. Hı. Arkadaşlar şurada şöyle birbirine bağlı dubalara, duba şeklinde görüntüler var. Şöyle yapayım, basit olarak yapayım şimdi. Biraz sonra işleyelim yine. Şöyle birbirine bağlı. Evet. Şu bölümde üç çizgili arkadaşlar. üç kademeli burası. iki, üç. üç bölümde şöyle birleştiriyoruz. Evet, şurada sütunlar var arkadaşlar. O sütunları çizmemiz gerekiyor. Şimdi e, bunların da ölçülerini belirleyelim kendine göre. Şu aralık bölümü olsun, şu sütun bölümü olsun, bu da sütun bölümü olsun. Sütunlarımızı da şöyle belirledik. Bunların yine üstlerinde yuvarlak kısımları var. Bunu da aynı ölçüyle belirleyelim. Şöyle geliyor yaklaşık. Hepsi aynı ölçüde olsun ki simetriyi yakalayalım. Şimdi biraz daha geniş yapabiliriz. Burası biraz dar olmuş. Evet. Sütunlarımızı da oluşturduk. Sütunların başlıkları var şu kısımlarda. Bu şekilde.
Bu tür şeylerde detaylar çok önemli arkadaşlar. Detaylar girmediğiniz zaman resim hiçbir şeye benzemiyor. Siz ne kadar düzgün çizerseniz çizin, sanki hiç düzgün çizilmemiş gibi kötü görünüyor. Onun için detaylara mutlaka girmek gerekiyor bu tür resimlerde. Evet. Şu sütun biraz zayıf oldu, ince oldu gibi. Biraz kenarlarını düzgün çizelim. Biraz genişlemiş olsun. Evet. Bu da genişlemiş oldu arkadaşlar. Şu alt kısımdaki buradaki üçlü çizmiştik. Şurada üçlü, burada ikili görünüyor. İkili çizelim buraya da. Alt kısmı devam ediyor. Alt kısımda evler var arkadaşlar. Onları da taslak olarak çizeyim. Daha sonra onları da hafif hafif işleyelim. Şuralarda e, pencere girişler falan var. Pencereler var. Onları da göreceğiz. Göstereceğim, çizeceğim. Tabii bir göstermezsek olmuyor. Yani resimsel oluşmuyor. Onları mutlaka detayların her hepsine girmek gerekiyor. Şurada benim gördüğüm fotoğrafta bir tane var. Hani şurada yakında var bir tane. Bir tane daha burada var. Tabi bu merdiven girişleri mi, merdiven ışıklı mı nedir bilmiyorum. Galata Kulesi'ne gitmedim daha önce. Karşıdan gördüm ama içine girmedim. Yani nedir içindeki pencerenin özelliği bilmiyorum. Şunları işledik. Şuralarda tabi bunlarda işlemeler var arkadaşlar. O işlemeleri tek tek detaylara girmemiz mümkün değil. Ama girebilmek için bazı örnekler, bazı şeyler çizeceğim ikinci dersimizde. Daha iyi anlayacağız. Birinci dersimiz şimdilik bu taslak olarak oturtalım, çizelim birlikte. İkinci dersimizde, bunun devamı olan dersimizde de yine detaylarına girelim.